Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni sezon başlayacak mı ve yeni sezondaki yapılan açıklamalar neler? Etho ne zaman ve hangi kanalda yayınlayacağı hakkında bazı detayları aktarmaya çalışacağız. Sizler de iyi bir Etho fanıysanız kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmanızı önemli hatırlatmak isteriz. Hepinizin bildiği gibi Etho soluk soluğa geçen 199. bölümünden sonra bir yayın arasına girmişti. Ve bu yayın arasından sonra Eto'da Oktay Kaynarca yani Hızır Çakırbeyli'nin yaptığı açıklamayla birlikte artık Eto'nun final yaptığını ve bundan sonraki süreçte başka bir diziyle devam edeceği açıklamaları mevcuttu. Fakat Raci Şaşmaz'ın son dakika yaptığı açıklamayla birlikte yeni bir dizinin geleceğini ve bu dizide tekrardan Çakırbeyli ailesinin üyelerini tekrardan toparlayacağı ve tekrardan ticaret masasının kurulacağı açıklaması yönündeydi. Yeni dizi ne zaman ve hangi oyuncular yeni dizide mevcuttur? Yeni dizi Aralık ayının ilk haftasında sete çıkmaya planlamakta ve dizinin yeni oyuncularıyla birlikte Eto'dan ayrılan ve Eto'ya daha devam eden oyunculardan oluşacaktır. Konu aynı ticaret ve mafyatik olan olaylardan sonra yepyeni bir dizi tekrardan birinci bölümünde aynı senaryo aynı kadroyla devam edecektir. Başka bir videoyla görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve kanalımıza yorum yapmayı da unutmamanızı önemli hatırlatmak isteriz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.